İstanbulluları yakından ilgilendiren bir haberle devam ediyoruz değerli İstanbul izleyenler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi metrobüs hattını yenileyecek. Şu anda da İncirli istasyonu geçici olarak kapatıldı. Peki süreç nasıl ilerleyecek? Hemen arkadaşımız Emre Timur'a dönelim. Detayları kendisinden dinleyelim. Emre.
yirmi yedi Haziran'da başlayan beyaz yol çalışması ilk olarak Cevizlibağ Yenibosna arasında başlamıştı. Şimdi ise e, İncirli İstasyonu'nda başladı, metrobüs istasyonunda ve dün Dün akşam on sekizde başladı. Yarın da sabah altıda sona erecek çalışma. Peki beyaz yol çalışması nedir? Beyaz yol çalışması yoldaki dezenformasyonun en aza indirgenmesi için yapılan yeni bir yol. Özel bir reçeteyle hazırlanan asfalt döşenecek ve bu elli altı kilometrelik metrobüs hattının tamamına e, döşenecek. Ve bu amaçla birlikte de hem zaman içerisinde yoldaki bozulma maliyetlerinin e, düşürülmesi hem de araçlarda oluşabilecek maddi hasarların aza indirgenmesi e, hedefleniyor. Tabii İncirli istasyonundayız biz. İncirli istasyonu dün akşam on sekizde kapatılmıştı ve yarın da saat sabah altıda yol tekrar açılacak. Peki şu anki durum ne? İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Kart, İstanbul Kart kullanıcılarına mesaj olarak Bahçeli Evler durağını kullanabileceklerini söyledi. Tabii Söğütlü Çeşme istikametine giden yol kapalı olduğu için yine E beş karayolunun Avcılar istikametinde bir şerit ayrıldı. O şeritten de yine Bahçeli Evler'den gelen araçlar, metrobüsler e, otoyol kenarından geçiyorlar ve iki kilometrenin sonunda tekrar metrobüs hattına bağlanıyorlar. Beyaz yol çalışması dedik, yirmi yedi Haziran'da başlamıştı. İlk olarak Cevizlibağ ve Yenibosna arasında yapılmıştı çalışma. Ve şu anda da İncirli istasyonunda bu görmüş olduğunuz hat tamamıyla beyaz yol olarak adlandırılan özel asfaltla kaplanacak. Özel bir reçeteyle hazırlanmıştı ve bu sayede yoldaki bozulmaların çok aza indirgenmesi hesaplanıyor. Evet, çalışmalar dün başlamıştı. İki gün içerisinde biteceği söylenmişti ve şu anki alınan bilgiye göre de yarın sabah altı itibariyle İncirli istasyonunda yol çalışması artık sona erecek. E beş karayolunda da hafif bir tıkanıklık görüyorsunuz. Ancak Bahçelievler'i geçtikten sonra yol tekrar üç şeride çıktığında tabii ki trafik yine eski haline geliyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Efendim haberleri aktarmaya devam ediyoruz. T V yüz ekranlarındayız. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, AK Parti iktidarında geçen yirmi yılı rakamlarla kıyasladı. Eğitim ve sağlık alanlarında bütçedeki payın arttırıldığına dikkat çekti.
iki bin ikide yüzde dokuz virgül dörttü, iki bin yirmi ikide ise yüzde on üç virgül beşe yükseldi. Aradan geçen yirmi yılda yüzde dört arttı. Bu veri eğitimin toplam bütçe içindeki payına ait. Benzer bir tablo da sağlık harcamaları için geçerli. iki bin ikide yüzde iki buçuk olan sağlık payı bu yıl kendine yüzde altı virgül dört ile yer buldu.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, AK Parti hükümetlerinin yönetiminde geçen yirmi yılı kıyasladı. Eğitim ve sağlıkla beraber huzurlu bir toplumun ülke kalkınmasındaki kritik rolüne dikkat çekti. Beşeri ve fiziki kapasitenin artırılmasına önem veriyor, bu yöndeki iyileştirmelere aralıksız devam ediyoruz ifadesini kullandı. Bakan Nebati, iki bin iki yılında lisans öğrencilerine kırk beş, yüksek lisans öğrencilerine doksan, doktora öğrencilerine de yüz otuz beş lira aylık öğrenim kredisi verildiğini hatırlattı. iki bin yirmi ikide bu tutarların lisans öğrencileri için sekiz yüz elli, yüksek lisans öğrencileri için bin yedi yüz, doktora öğrencileri içinse iki bin beş yüz liraya yükseltildiğini ifade etti. Sağlık alanındaysa iki bin ikide hiç şehir hastanesi olmadığını hatırlattı Bakan Nebati. Tıbbi cihazlarla donatılmış şehir hastaneleriyle oldukça güçlü bir sağlık sistemine sahip olunduğunu vurguladı. Aradan geçen yirmi yılda sosyal amaçlı harcamaların toplam bütçe içindeki payı yüzde bir virgül üçten yüzde beş virgül bire çıktı. iki bin iki yılında bütçeden bir milyar altı yüz milyon lira kaynak ayrılmıştı. iki bin yirmi ikide bu tutar yüz milyar sekiz yüz milyon liraya yükseltildi. Ek bütçe kanunuyla da söz konusu kaynağa kırk dört milyar sekiz yüz milyon lira daha eklendi. Böylelikle sosyal amaçlı harcamalara toplam yüz kırk beş milyar altı yüz milyon lira kaynak aktarılmış oldu.